Bakın saate.
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا.
Buranın savcılığı benim can güvenliğimi sağlıyor. İyi dinleyin. 15 gündür buraya askeriye devriyesi kasıtlı olarak girmiyor. Aklınca tetikçi beni korkutuyor. Psikolojimi bozmuyor. Biz öyle şeylerden bozulmuyoruz. Mahsustan korkuyormuş gibi Allah'tan başka kimseden korkmuyoruz. 15 gün nasıl oluyor askeriye devriyesi gelmiyor size? Nasıl oluyor askeriye devriyesi 15 gün gelmiyor? Benim mahsi dedi gitme dedi, seni tezgaha çekiyorlar dedi. Tezgaha çekiyorlar dedi, dikkat et. Senin can güvenliğin sağlanıyor şöyle böyle. Adliyedeki salakların can güvenliği tehlikede. Verdiğimiz belgeleri kimseye vermeyin. Darbecilerin bütünü biliyor dedim. Darbecilerin bütünü biliyor dedim. Sadece olayları bilenleri ortadan kaldırıyorlar. Yoksa onlar bütün olayları biliyor. 32 yıl boyunca devlet mi bilmeyecek? Devlet diyorsun ha. Burada da bu sistem çalışıyor. Akıllarınca beni kurban edecekler buna. Rızamız olmasın, dünya yaklaşamaz. Ama sizi alırlar. Buradaki savcılar tepeden bindirme yapacaklar. Çünkü bütün kayıtları verdiler. Burada çarçakal bunun icabına baksın. Biz de buraya tepeden bir bindirme yapalım diyorlar. 32 yıl oldu. Burada bir konuşmam yapılıyor da nasıl Süleyman Soylu alınıyor da şimdi tek tek birimleri alınıyor. Ben Adana'dan geliyorum, adamlara diyorum hayati tehlikeniz var. Sen merak etme diyor. Senin can güvenliğin sağlanıyor diyor şöyle. La oğlum biz size güvensek şimdi toprağın altındaydık ha. Size güvenen bütün vatanseverler toprağın altında. Biz Allah'tan başka kimseye güvenmiyoruz. Mahsustan korkuyor gibi yapıyorum. Üstüme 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 üstüme. Bu bölgeyi terk etsin. Ne? Pisliği çıkan kişiler darbecilerin gelir kaynakları. Bu gelir kaynakları kesilmesin diye yıllarca vatanseverleri kurban ettiniz de kurban edecek kimse kalmadı. Kendinizden başka. Bakın.